Biz gücümüzü sizlerden alıyoruz. Çok güçlüyüz. Çünkü yüz yıl önceki Anadolu Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin devamıyız. Kuvayi Milliye'nin devamıyız. Onun ahlakı ve onun mirasıyla beraberiz. Çok güçlüyüz Genel Başkanım. Çünkü biz yüz yıl sonra Kuvayi Milliye ruhunu, ana muhalefet stratejisini toplumsal muhalefet stratejisine dönüştüren bir genel başkana sahibiz. Kuvayi Milliye ruhunu helalleşme ile Ankara'dan Anadolu'ya taşıyan bir liderimiz var. Çok güçlüyüz Sayın Genel Başkanım. altı yüz kilometrelik yolu hak, hukuk ve adalet için yürüyen bir lidere sahibiz. Buradan söz veriyoruz Sayın Genel Başkanım. Bayraklı olarak, İzmir olarak sonuna kadar yanınızda olacağımıza söz veriyoruz.
Temel amacımız şu: bu ülkede herkesin huzur içinde yaşaması. Herkes huzur içinde yaşarsa caddelerinde, sokaklarında kucaklaşırız. Caddelerinde, sokaklarında bir araya geliriz. Helalleşmenin mantığı da bu. Artık kavganın değil, barışmanın, artık kutuplaşmanın değil, beraber olmanın, kader birliği yapmanın, yani tasada ve kıvançta beraber ve birlikte olmanın zamanı. O zamana az kaldı, hiç kimse unutmasın, geliyor gelmekte olan. Unutmayın.